Merhaba arkadaşlar, bugün doktorculuk oynuyoruz. Herkese tedavi edeceğim. Sonra iki tane.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Mira'nın kanalına, Mira Kids'e hoş geldiniz. Mira bugün bebekleri ve ayıcığı tedavi edecek. Mira'nın kanalına abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.
Evet.
Şimdi ilk hastamız geliyor. Tavşancık. <laughs> Ben çok hasta oldum. O yüzden Doktor Mira'ya muayene olmaya geldim.
Bye.
<laughs> Evet, Doktor Mira Hanım ilk önce tavşanı bir ateşim var, bir ölç bakayım var mı?
Ateşi var.
Ateşi mi varmış? Ateşi.
Kaç?
Evet, otuz sekiz olmuş ateşi, ateşi yükselmiş. Doktor Mira ne oldu?
Hayır.
Ona önce ateş düşürücü verecek birazcık.
Evet.
Bir ateş düşürücü ver.
Ama açmadan hazır.
Evet. Evet, ateş düşürücüyü ver bakalım. Biraz ateşi yerine gelsin. Evet, çok güzel, çok güzel.
Sevdim.
Sevdi mi?
Hı hı.
Evet, çok sevmiş bu ilacı. Şimdi iğnesini yapacakmış.
Korkmuyor.
Evet, korkmuyor. İğnesini yaptıktan sonra onun yara bandını da saracak.
Al.
Alayım iğneyi. Evet, şimdi yara bandını vereyim. Hmm, yara bandını açıyorum ben. Bu yara bandını iğne yaptığın yere yapıştıracaksın Doktor Mira. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tavşancık sağlıklı beslenmemiş. Çok şeker yemiş.
Beslendi, beslendi.
Beslendi mi? Ne, neden hasta olmuş peki?
Çünkü sakız istediği için hasta oldu.
Aa, sakız, çok sakız çiğnemiş, şekerli sakız. O yüzden hasta olmuş.
Al.
Sizler de dikkat edin çocuklar. Çok sakız çiğnemeyin. Aa, Dursun şeyine başka bir şey var mı? Bitti mi bunun tedavisi? Evet.
Aa, hayır, hayır.
Ne yapacaktı?
Onlar var.
Aa, tamam, bitmiş bunun tedavisi bence.
Aa, aa.
Evet. Evet. Doktor Mira beni tedavi etti. Teşekkür ederim doktor hanım.
Rica ederim. Bay bay.
Görüşürüz. Sizler de şeker yemeyin, çok çikolata yemeyin, çok sakız çiğnemeyin çocuklar. Benim gibi hasta olursunuz. Görüşürüz. Evet. Diğer hastamız gelsin. Aha. Diğer hastamız gelsin.
<laughs>
<laughs> Ben...
Ne diyor?
Evet.
Evet, ben de çok hastayım. Neden biliyor musunuz? Ben çünkü dışarıda geldikten sonra ellerimi yıkamadım. Yemek yeme, ye- yemeden önce ellerimi yıkamamayı unuttum. O yüzden hasta oldum. Ye, dışarıda geldikten sonra ellerimizi yıkamalıyız. Yemekten önce ve sonra da ellerimizi yıkamalıyız.
Ben yüzümü elimi yıkadım.
Evet, o yüzden doktor...
Bak.
Evet, doktor hanım yıkamış. Şimdi ben tedaviye geldim. Doktor hanım, beni tedavi edin.
Ah.
Bakalım bir ateşim çıkmış mı? Ellerimi yıkamadığım için mikroplar elime bulaşmış.
Çıkmış. Var.
Var mı? Bunun da mı ateşi var?
Bak yine otuz kırk üç.
Evet, otuzu kırkı üç yükselmiş. Çok yükselmiş. Hemen bunun da, buna da bir ateş düşürücü vermemiz gerekiyor.
Evet. Kalk. Baba kaldırır mısın?
Kaldıracağım. Sen bunu ver. Doldur onu. Evet. Evet, bununla.
Sevdi.
Sevdi mi?
Ah.
Evet. Bunu da sevdiyse tamam. Şimdi e, buna da bir iğne yapmamız gerekiyor. Sağlıklı olsun diye iğne. Evet. Burada ben sana yara bandını vereceğim, tamam mı?
Tamam. Tut. Yaptım.
Yaptın mı? Evet. Şimdi ben hemen yara bandını da verelim. Evet. Bu hastamız da ellerini yıkamayı unutmuş. Bunun adı neydi? Alara. Bunun adını söylemeyi unuttuk.
Alara.
Bunun adı da Alara. Alara bebek. Alara çocuk daha doğrusu. Yemekten önce ve sonra ellerini yıkamayı unutmuş. Dışarıdan geldikten sonra da ellerini yıkamayı unutmuş.
Bir de karnı ağrıyor.
Evet, bir de karnı mı ağrıyor? Aa, sen onu bir de karnını dinle, tamam mı? Kulakla. Bak bakayım. Bir de karnını dinle bakalım Alara bebeğin.
Bunu mu?
Evet.
Tamam. Ben dedim doktor kulağımla yapıyordum.
Hmm, karnı ağrıyor muymuş?
Ağrımıyormuş. Baktım bir.
Ağrımıyor muymuş? Ha, tamam o zaman. Bunun neden karnı ağrımamış? Çünkü bu sağlıklı beslenmiş ama elini yıkamayı unutmuş sadece. Evet. Teşekkür ederim doktor hanım. Bir
Rica ederim bir daha ellerini yıkamayı unutma yemekten sonra.
önce ve sonra tamamdır. Teşekkür ederim. Doktor da beni uyardı. Ben de gidiyorum.
Evet. Doktor hanımın diğer hastası gelecek. Evet. Kim bu? Siz kimsiniz? Bu da Mihre bebek.
E o değil.
Bu Mihre bebek değil mi?
Bak bu Mira bebek.
Ha tamam. Bunun adını unuttuk. Adın neydi senin bebek? Senin adını hatırlıyor musun? Ha, bunun adı Esila.
Eşila. He.
Evet. Tamam.
Annesi vardı ama ismi neydi onun?
Tamam, bu Esila bebek. Otur otur. Tamam otur. Bu Esila bebek de çok kendine dikkat etmemiş. Çok soğuklarda böyle gezmiş ve ö- hasta olmuş. Çok öksürüyormuş bu. <laughs> Evet. Doktor Mira Hanım'a geldim ben de. Beni tedavi edecek.
Bir de boynu ağrıyor.
Boynu mu ağrıyor?
O bir de yüzünden burnu akıyor.
Hmm. Ha, burnu akıyor. Bir önce bir ateşini ölçelim. Var mıymış ateşi? Bak bakalım.
Hı. Yokmuş.
Bunun ateşi yok. Evet, buna ateş düşürücü vermeyeceğiz ama biraz öksürüyor. Biraz krem süreceğiz göğsüne.
Hı hı.
Onun göğsüne biraz krem sürelim. Alnın yüzüne, buraya. Bak buraya buraya. Burasına biraz krem süreceğiz. Evet, çok öksürdüğü için. Evet, bir de onun karnını karnını da dinleyelim onun.
Şuradan. Hı.
Evet.
Bunda karnı aramıyormuş.
Karnı ağrımıyor. Ha, bunun bir tek öksürüğü var o zaman. Bir de ağzına bak bakalım onun. Bir de ağzının içine bak bakayım bir şey var mı? Ağzını aç böyle bak. Buna tut bak.
Bu ne?
Böyle aa, ağzına bakıyorlar ya o. Aha, evet.
Böyle mi? Evet.
Aa, ağzında mikrop var mıymış peki onun? Ağzında mikrop var mıymış?
Evet.
Evet, bu mikrop varmış. Buna da birazcık öksürük şurubu verelim.
Hı hı.
Bu da iyileşsin, öksürüğü kesilsin.
Ateşi yok diye azamda sadece mikrop var.
Evet, mikrop var. Bunun da sağlıklı beslenmesi gerekiyor, öyle değil mi? Üst, soğuk havalarda kıyafetini düzgün giymesi gerekiyor.
İçi.
Yoksa hasta olur. Öyle değil mi?
Ama üstüne değil, üşümedi ki.
Hmm, evet, buna da iğne yap.
Ama bacakları üşüdü, kolları üşüdü.
Evet, iğne yapacak mısınız buna?
Evet, korkmuyor.
Evet, böyle. Korkmuyor mu?
Çünkü o araba.
Hmm.
Düz.
Evet, iğneyi yaptıysanız ben hemen onun da yara bandını size vereyim.
Evet.
Olur mu?
Ama iki tane.
İki tane mi? Neden iki tane?
Çünkü dün iki tane yapmıştık.
Hmm. Bunun da yara bandını vereyim.
Evet.
Bu da iyileşti.
Hı hı. Ver. Evet, doktor hanım beni iyileştirdi. Teşekkür ederim doktor hanım.
Bir daha dışarı çıkmak yok, tamam mı? Sonra hasta olursun. Sonra yine denersiniz.
Tamam doktor hanım, görüşürüz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, doktor hanım üç tane bebeği tedavi etti. Görüşürüz de şimdi. Sonra
Hayır, üç tane, üç tane.
ee, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam, bundan sonra tekrar tedaviye gelecekler. Bundan sonra.
Hayır.
Daha hastanız mı var sizin? Tamam, şimdi görüşürüz de tekrardan yeni...
Hayır, hayır, izin vermem.
Hmm, hangi bebek gelecek o zaman? Doktor hanım tedavi etmek istiyor.
Ama iki tane kaldı. Zaten üç tane oldu.
Evet arkadaşlar, Doktor Mira Hanım tedavileri bitirdi. Başka hastası yok. Bir sonraki videoda yeni hastalarıyla görüşmek üzere.